Herkese merhaba canım arkadaşlarım. Ali Baba'nın Çiftliği etkinliğiyle karşınızdayız. Pazar günleriniz için harika bir etkinlik önerisiyle geldim. Şöyle ahşap, dört tane ahşap tablo şeklinde çıktı kutunun içinden. Bunları tek tek küçük parçalara ayırdık ve ayırması o kadar kolaydı ki bakın. Oğlum küçük parçaları ayırıyor burada. Çok eğlendik ve zamanın nasıl geçtiğini anlayamadık gerçekten. Şöyle küçük küçük pencerelerini çıkardık. Bakın büyük parçaları çıkardıktan sonra bu şekilde birleştirdik. Kutunun üzerindeki görsele bakarak yaptık tamamen. Çünkü çok pratik, e, oldu yapımı. Bakın burada boyamaya geçtik. Biz, e, birleştirdikten sonra boyadık ama siz isterseniz boyayıp da birleştirebilirsiniz. Tamamen kendi isteğimize göre, oğlumun tercihlerine göre boyadık. Bakın küçük parçalarına geçtik. Burada büyük parçaları bitirdik. Üst kısımlar, burada yan kısımlarına karar veremediğimiz için biraz bekledik ve küçük parçalara geçtik. Sonra evi bitirdikten sonra bakın büyük oğlum da dayanamadı. Bize eşlik etmeye karar verdi. Ali Baba'nın Çiftliği etkinliği. Tabii biz Emir Baba'nın Çiftliği şeklinde ismini değiştirdik. Oğlumun tercihi üzerine. Burada size gösteriyorum. Ben bile bayıldım gerçekten bu etkinliği yapmaya. Boyama işlemimiz bittikten sonra tek tek yerleştiriyoruz. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Herhangi bir kuralı yok. Hikaye oluşturarak yerleştirebilirsiniz. Evin içi çok geniş. Oğlum bir ara kendi oyuncaklarından yerleştirdi oraya. Biz tamamen Emir'in isteğine göre neyi nerede görmek istiyorsa ona göre yerleştirdik. Ee, parmak boyasıyla boyadık. İçinden bir boya ve fırça çıkıyor demiştim. Onlarla boyadık. Bakın horozun yeri çok güzel. Ama küçük detaylar olduğu için siz, e, keçeli kalem de tercih edebilirsiniz. Biz içinden çıkan boyayla boyamayı tercih ettik. Çok güzel bir çiftliğimiz oldu. Oyunlar kurduk, şarkılar söyledik. Pazar günleriniz için harika bir öneri. Bence ailecek kaliteli vakit geçirmek istiyorsanız bu etkinliği kaçırmayın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.